Arkadaşlar 40 dakikam şu an boşa gitti. Bununla bir hayat kurmuştum. TC Simülasyon oyunu diye. Ama 40 dakikam boşa gitti. Özetini geçeyim size. Şimdi bu oyunda hayat yaşıyordunuz falan yapıyordunuz. Ben iflas etmiştim. Bankada kredi borcum vardı. Sonra Squid Game'e katıldım şuradan. Şöyle nerede? Yarışmalar. Burada Squid Game'e katıldım ve kazandım. Onu da çekmiştim. O da gitti maalesef. Ve 1 milyon TL kazandım. Bankalara borcumu falan ödedim. Şimdi tekrardan katılacağım Squid Game'e. Diğer taraflar 40 dakika sürüyor zaten, oralara gerek yok. Şimdi Survivor, TC Simülasyon, Yok musun var mısın, MasterChef, Depo Savaşları. Kim milyoner olmak isteyene katılacağım. Bakalım bunda kaç TL kazanacağım. Hadi bakalım. Hangi bir takım spor türü? Futbol. Futbol. Nereden basacağım ya? Futbol. Emin misin? Süre çok az be. Nasıl yapacağım ben böyle? Hangi dilden söylüyoruz? Bakır, demir, altın, lignit. Demir, demir. Lignitmiş. Neyse. Başka bir şeye katılırım ben de. Özetim yazıyor. Bir Squid Game oyunlarını tamamlayarak 1 milyon TL kazandım. Ben de Survivor'a katılırım. Ünlüler, All Star, Bol Star. Ünlüyüm sonuçta artık. Birinci gün takımım. Bir şarkı açalım. Lan ne oluyor? Çıksana. Hadi be, oyun oynayalım artık. Ödül oyunları. Eleme oyunları. Hafta geç lan artık. Hadi başlat artık ya.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'ı indir.
İstemiyorum. Oyun. Bir dakika, müzik açacağım da. Bir dakika. Yeniden dinleyin. Sana ben duydum ki bensiz yaran gibisin, ne ağlar ne gülersin. Aha, Taylan Kaya dur ya da koş bana. Kalbim, kalbim hoş sana.
Oyuna gir. Ne yapacak usta burada? Ne yapacak lan? Lan oğlum bu nasıl şeydir ya? Yok usta, ben bunu yapamam. Yok çık usta, çık. Ben bunları yapamam. Ya da taşla. Dolar. Kapat kapat. Çekil ya. Büyük ödül için yarış. Yok musun, var mısın? Var mı? Oğlum bunlar ne ya? Ben yine paramı yiyeyim biraz. Evet budur. Dur. Ne yapacak şimdi, ben onu da anlamadım ki. Gözlerim benim, ben bile bilemedim olmuşum deli. Sana olan isterim harbiden derin. Her gece yaradana şükürler ederim. 5 TL. 250.000 TL. Oha lan. Oha lan. Kabul et. Yarışmadan ayrı 150.000 kazandım lan. 1 milyon 1 milyar TL mi lan bu? Kişisel diyor. Bankacıya borcum var mı lan bankaya? Kredi. Krediye başvur. Kredi başvur. Oğlum bende para mı yoktur lan? Para yatıralım. 1 milyon 103 bin. Üf. Başlar bir dert bitmeden bir de yeri başlar. Bir taşlar, güzel saçlar. Beni o derin bakışlar. Dışarıda kış var. Artık en iyilerinden beslenirim. Lan nasıl yetersiz? Param çok ama param çok. Gerizekalı. Squid Game kazandım ben. O iş sayılmıyor mu? O meslekten mi? Lan bakiye he. Bankaya yatırdım bakiyeyi. <sighs> Ne öğrencisi lan? Bir işe başlayacağım artık. Meslekler. Bekçi. Oha lan. 42 bin olmuş. Güvenlik. Lan ne olayım ben benden ne bekliyorsun? Sağlık yükselteyim o zaman. Yeni yaşa geçeyim.
Onu saldırırım. Sen kimin? Şimdi ona dirsek at, dirsek at. Neresine atın? Yüzüne atın ki aklı başına gelsin. Kim etmiş kendine şey gelsin ondan sonra. Hadi bakalım. Hasar bu kadar mı hasar? O kadar güçlü müyüm ben? Kişisel de yükselttik aslında. Yok. Yükseltemedik. Hep gelirim yok. O sebepten. Yürüyüş yap.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle bir fincan kahveden çok daha fazlası.
Kişiseli yükseltmem lazım da param da var aslında usta da ya şey oluyor. Biraz para çekeyim en iyisi bankada.
Dünya.
Sonuçta param çok. Para çek. 110.000 TL çekeyim. Param çok artık. Bir araba mı alsam ne yapsam ayağımı yere kesmesine gerek yok.
Oyun oyunca bakmaların böyle ama
Şunu açalım. Ha, kişisel bakım kaçırdım. Aylık geliri bakmayacaksın sen. Ha, sonunda ya. Sonuçta artık zenginim ben. Lezzetli normal. Güzellik koşuya çık. Fitness'a git, çok ağır egzersizler yap. Çok git. Temizlik. Banyo yap. Banyo yapayım. Bulut sana eskiden dursana. Çok özledim seni. O kadar bak halim başka. Para bitmez ki zaten. Kapat. Balkonda otururken gıybet çekemiyorlar seni. Vay vay vay. Şimdi sorarım size. Vay pezevekler. Aha lan görünüm anti. Bağımsız. Boş oyat. Boş oy atacağım. Bulut. Elinde bulut.
Bu eğlenceli
Kalbim.
dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Atari
Unut batar. Seninle son bulur, yok olur hüzün, hasret son bulur. Yüzümde elin, bu kalbim senin de giy şu gelinliği benim ol benim. Kocam sevdiğim her şeyimde bana soran tüm herkese namusum benim. Gençliğim senin, gözlerin benim. Ben bile Kapitalist kazandı. Kapitalist. Kapitalist ne ya? Yeni yaş. Hala işsizim lan. İş bulmam lazım. Meslekler. Ha, bekçi olacağım. Lan sağlığımla ne almasını bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz kardeşim? Siz ne istiyorsunuz yani? Garanti seçim. Tamam bekçi. Sağlığım bu iş için yeterse yani. Aha lan eksi 29'a düşmüşüm. Ne yapalım? İşte bankacılık, YouTuber kredi, para çek. Bu sefer 200 TL çekeceğim. Para kalmadı ya. Yeter ya. Yeter yani yeter. Ben de bıktım yani. Yeter ya. Tekrar Squid Game'e katılacağız ben illa yani. Siz bunu mu istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz siz? Aha lan sağlam düşüyor. Allah kahretmesin. Anne kulağı ağrıyor bu için. Zorla doktora git. Arkadaşlar senin sesini açacağım. Ben reklamı içerisinde ne yapacaksın? Bugün neden uzun varken ona arkadaşlar. Allah seni kahretmesin derim. Yani dövmem de. Arkadaşlar diğer oyun kurun çabuk çabuk lan düşüyorum oğlum düşüyorum. Allah kahretmesin. Bunlar da var. Var ya yeter ama ya. Ama ne oldu yani bak ben yine şey oldum. Meditasyon yapısı ve ben yok olmuyor usta ben yok ben gidiyorum ben gidiyorum. Ben tekrardan Squid Game'e katılacağım. Bunu bana yaptırmak istiyorsun. Ne diyor? Allah kahretmesin. Depo savaşları ne ya? Normal depolar, lüks depolar.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
65.000. Teklifler açık. Var mı artıran?
Var ulan.
68.100. Teklifler açık. Var mı artıran?
Var ulan.
71.100. Evet satıyorum. 74.600. Evet satıyorum. 76.100. Yok mu artıran? 78.100.
Hadi lan adam onun arttırın da göreyim size.
Depo sahibinin amcası Ukraynalı, dayısı Çerkez, kuzengilleri Norveçliymiş.
Kimin lan?
Ayrıca yemekte Sincan pastırması yemeden durmuyormuş.
Allah Allah.
78.100. Bu depoyu bırakan adam kör oldu. Satıyorum.
Sat sat.
Satıyorum.
Sat lan.
Sattım.
Ne çıktı içinden?
5 8 8 8. Ama of, görüyor musun? Zengin olduk lan. Hepsini sat. Lan 38.000 mi? Lan yürü git lan. Daha fazla tutmazsa. Aha lan 236 bin oldu.
Başlıyoruz.
Üyü, şartıma için başlıyor. Bunlar iyi para eder. Teklif.
147.500. Depo sahibinin dayısı kiviyi çok severmiş. Artık gerisini söylemeyeyim. 162.500. Bu depoyu bırakan adam kör oldu.
Hadi.
Satıyorum.
Sat lan. Şşş, ben orada dur.
177.500.
Hey.
Depo sahibi iyiymiş ama arkadaş çevresi kötüymüş.
Lan hoş hoş.
207.500.
Benden fazla şey çıkaracak var mı lan?
Evet satıyorum.
Allah kahretmesin, param bitecek.
220.500. Bu depoyu bırakan adam kör oldu. 225.500. Bu depoyu bırakan adam kör oldu.
Kör oldu tamam, gerizekalı sat.
Satıyorum. 228.500.
Allah kahretmesin.
Yok mu artıran?
Yok.
234.500. Teklifler açık. Var mı artıran? 236.000.
Param kalmadı, Allah belanı versin.
Depo sahibi, ailesinin 9 çocuğundan 6.'sı, 8 erkek, 1 kız.
Param kalmadı.
236.000.
Param kalmadı.
236.400.
Para çekip geleceğim, beni bekleyin.
Bu depoyu bırakan adam kör oldu.
Para çekip geleceğim, bekleyin.
236.400. Evet satıyorum. Satıyorum. 236.600. Depo sahibinin dayısı kiviyi çok severmiş. Artık gerisini söylemeyeyim. 237.100. Depo sahibi, ailesinin 9 çocuğundan 6.'sı, 8 erkek, 1 kız.
Maşallah.
237.100. Teklifler açık. Var mı artıran?
Yok.
Satıyorum. 237.300. Evet satıyorum.
Param kalmadı usta. O kadar da Squid Game'e bak.
237.300. 237.700. Bu depoyu bırakan adam kör oldu.
Melemez, melemez.
238.200. Bu güzel depo için kim daha yüksek teklif verir? 238.200. Evet satıyorum. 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 Sattım.
Ayrılıyorum. Katıl. Kafamı taktım. Nasıl lan? Öldüm mü lan? 36 yaşında. Görüşmek üzere arkadaşlar. Mehmet.